Merhaba sevgili yatırımcılar ve traderlar. Seninle Proje Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. Gerektiğinde ara vermek mümkündür. Söz konusu şirketin tüm göstergelerine yakından bakabilirsiniz. Şimdi şirketin temel göstergelerini inceleyelim. Dollar Tree Inc., ticker, DLTR. İnceleme 26 Haziran 2025 tarihi itibarıyla veriler esas alınarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Dollar Tree, Inc. alt kategoriye aittir. Retail Prom, değerlendirmeye 46 şirket katılıyor. Alınan kararları videonun sonuna doğru göreceğiz. Söz konusu şirketin genel sonucu, 10 üzerinden eksi 6,5 puandır. Alt kategori için ortalama puan 0,8 puan. Eğer buna geniş bir açıdan bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına baktığınızda, tüm borsanın genel ortalama puanının 1,8 olduğunu görüyoruz. Eksi derecelendirmeye karşı, şirket için 6,5 puan Dollar Tree Inc. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Dollar Tree Inc. ve alt kategori paylaşımları. 12 ay boyunca şirket hisselerinin Dollar Tree Inc. eksi %6,9'luk bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi %3,2. Şirketin piyasa değeri Dollar Tree Inc. 20,76 milyar dolara denk geliyor. 285 milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategori. Şirketin defter değeri 3,89 milyar dolardır. Alt kategorinin sermaye değeri 56 milyar dolar. Piyasa paylarını ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay Dollar Tree, Inc. alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %7,282. Defter değeri kapitalizasyonu %6,925'tir. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen şirketin borcu 7,892 milyar dolar.
Finansal borçların defter değerine oranı sermayenin %203'ü kadardır. Şirketin mali yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, çok kötü, eksi 2 puan. Şirketin hisse senedi fiyatının karına oranı sıfırdır. Alt kategoride ortalama 31.4'tür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında hisse senedi fiyatının kazanç oranına oranı, çok kötü, eksi 2 puan. Son 12 aylık kar ise eksi 2987 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki karın 1306 milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, yeterli, 0 puan. Şirketin fiyat, gelir oranı 0,8'dir. Birinci alt kategorideki ortalama. Şirketin piyasa değerinin gelir oranına göre alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, I 0,5 puan. Son 12 aylık geliri 24,59 milyar dolardı. Önümüzdeki 12 ay için tahmini gelir bilinmiyor. Beklenen gelecekteki satış hacmi göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucunda değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. Marjinallik %-12,2 iken, alt kategoride ortalama %3'tür. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre satış marjı değerlendirmesi, yeterli, eksi 0,5 puan. Şirketin personel sayısı bazında alt kategorideki payı ise %20, 451'dir. Bu da piyasa değeri payından %181 daha fazla. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri 97 bin dolardır. Ve alt kategori için 271 bin dolar. Çalışan başına sermaye miktarının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, I 0,5 puan. Çalışan başına düşen kar miktarı eksi 13,9 bin dolar. Alt kategori ortalaması ise 8,6 bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, tolet, eksi 0,5 puan.
Şirketin çalışan başına düşen satışları 115 bin dolardır. Alt kategoride 283 bin dolar. Çalışan başına satış değerlendirmesi alt kategorideki şirketlerin performansına göre yeterli, eksi 0,5 puan. Kısa işlem hacmi %6,5 iken, alt kategori ortalaması %6,6'dır. Gösterge RSI 14 şirket için %62'lik bir seviye gösteriyor Dollar Tree, Inc. Alt kategoride ise bu oran %59 seviyesinde. Şirketin gerçek hisse fiyatı 99,44 dolar civarındadır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık 95,23 dolardır. Sipariş tablosuna geçelim, sizin için hazır, link sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu, bu sezon bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin analizine göre Dollar Tree Inc. Stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Hisse başına 99,45 dolardan satış emri açın. Anlaşma, şirketin notunun oldukça düşük olması nedeniyle açık. Şirketin değerlemesi, Akim Endeksi adı verilen değerleme yöntemine dayanmaktadır. Kar alma 73,06 olarak belirlendi. Zarar durdurma 125,84'e ayarlandı. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra işlem, 26 Temmuz 2025'teki işlem sonuçlarına göre otomatik olarak kapanacaktır. Veya bu tarihten önceki son iş gününde. Hisse senedi, RERE, ana satın alma emridir. Ana siparişle ilgili video bu kanalda zaten yayınlandı. Emirlerden birinin temel veya dengeleyici kapatılması durumunda. Ters emir gerçek fiyattan kapatılır. Sonuna kadar izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.